Evet arkadaşlar. Bugün futbol oynayacağız. Bu arada bu benim ilk uzun videom olacak. Hadi başlayalım. Arada Türkiye Milli Takım maçı yapacağım. Fransa olsun. Rakibim. Evet, böyle. Türkiye Fransa maçı başlıyor. Kenan Yıldız maçı başlattı. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Kenan Yıldız. Kenan Yıldız geriye Merih Demiral. Kylian Mbappe. Allah. İsmini okuyamadım. Kylian Mbappe. Ferdi Kadıoğlu biri savaşıyor orada. Yine ismini okuyamadım. Şimdi Uğurcan Çakır. Abdülkerim Bardakçı. Merih Demiral. Arda Güler'e gelmedi top. Demiral. Çok güzel kontrol. Orkun Kökçü kafa. Ferdi Kadıoğlu'ya. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız'dan çok geç kaldı. Barış Alper. Şimdi Kenan Yıldız. Kenan vurdu dışarı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu da köşe atışına ve Ferdi Kadıoğlu dışarı. Hadi. Hadi artık kadın ya. Kenan Yıldız. Leskounde'dir herhalde. Kondan sonra gerisini okuyamadım adam ismini. Ve dışarı çıktı. Evet, korner.
Şimdi oh be. Gol yedim sandım. Ama az kalsın yiyormuş. Uğurcan Çakır. Biraz kendimi kapatacağım. Kerem, Kerem. Şimdi Kenan'a gelmedi o top. N'Golo Kante, Orkun Kökçü, Kylian Mbappe Orkun Kökçü ile savaşıyor. Kylian Mbappe gola Gonde miydi neydi? Sen Gonde miydin neydi yani? Hayır ya, Mbappe'ye gitti. Merih kay. Uğurcan kaydı. Ve of. Çok güzeldi ama yine de dışarıda yakalıyor. Şuna bak lan. Uğurcan o ayağıyla kurtarmış. Şuna bak. Uğurcan gerçek 23 numara mıydı? Şimdi o Oranda Usman Dembele güzeldi ama gol değil. Osman Dembele şuna bak, öyle atmış. Tam 90'a gol oluyormuş az kalsın. Ben koltuğa geçeyim. Tamam. Uğurcan Çakır. Şimdi Kenan Yıldız. Aktürkoğlu ya. Kerem Aktürkoğlu ama Hakan Çalhanoğlu ya. Normalde Hakan Çalhanoğlu her maç bir şey yapardı yani. Offside. Hayır. Faul olmuş. Ama kime ki? Kime? Kime? Galiba bize değil mi? Hayır, Fransızmış. Burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Barış Alper Kenan'a gelmedi. Hadi artık. Gelsin. Hakan Çalhanoğlu Kenan'a. Ama Kenan Hakan'dan daha iyi oynuyordu her maç. Kenan zaten bak bak.
Artık hep böyle devam edeceğim bu arada. Yarın da bilmiyorum 6, 6.30 olmaz ya. Ben yarın top oynamaya gideceğim. Belki de saat 9.30 gibi olur yarın. Ama gece 9.30. Hakan Çalhanoğlu Kenan'la gelme. Hadi artık ya. İlk yarı bitti işte 0-0. Yani normalde benim Göztepe'yi falan yani 9-0 yendiğim var. Galatasaray'la başlayalım. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Benim bir tane hesabım var. TikTok'ta mı o? Neydi o? Yusuf Selim Babuş'tu. Ona bir göz atın. Bir tane video var. Da, gol oluyordu. Bir tane video var. <laughs> Futbolda kaç gol atmışım diyorum. 23 mü 22 öyle bir şey çıkıyor. Ben de ona 33 32 mi diyorum. <laughs> Zaten daha bilerek yapmıyorum bir de. Daha sayıları bilmediğim zamanlar 5 yaşındayken filan. Ben 5 yaşındayken bile hani TikTok çekiyordum, düşün. Lan gol yedik. Benden bir yaş büyük bir tane Göktuğ diye bir arkadaşım var. <laughs> Küçük mü demiştim ben, büyük mü? İşte küçük. İşte kendisi yani böyle kendi kadrosuyla Chelsea ile maç yapıyor, Galatasaray Chelsea. Vallahi da kazandı. Hem de 13-0 mı ne, 18 mi? Şaşırdım. <laughs> Bir de bak o kaç yaşında? Şimdi ben 7 7'ysem o da 6, 6,5 yaşında o şimdi.
İşte öyle. Arda Güler. Kenan Yıldız'a. Ya hak 71. dakikaya geldik ya. Üf üf üf. Şuna bak ya. Çok kötü oynuyorum. Bu da ben de kararlıyım. Ona bir şey de kararlıyım demiyordum. Ben bilmiyordum için. Normalde biliyordum ya. Hadi lan. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Ben olsam orada atardım ha. <laughs> Ha 80'e giriyoruz. Hala gol atamadım. Şimdi bak ben mesela 100'e kadar saymayı biliyorum. Ama eskiden 22'ye 23, ay 32 diyordum. <laughs> Hatta sayayım. Lan. Sayayım. Şuna bak ya, ikinciyi yedik. Ben bu maçtan çıkacağım aga. Ben bu maçtan çıkacağım aga. Şuna bak ya. Rezalet. Rezalet. İkinci maçımı yapacağım bu arada. Ben bu arada böyle videolar çekmeyi Tantuni Spor'dan öğrendim. Kanalın sahibi Egemen Kaan ve babası. Ama bir şey merak ediyorum yani niye ya Egemen Kaan'ın babası? Uf, onu gördünüz mü? Gol ama 90. dakika. Niye Egemen Kaan'ın babası şey tek Egemen Kaan'ın babası Tantuni Spor videoları çekiyor ki? Yani bilmiyorum. Bak oradan kafayla çok güzel.
Yine de yenildim ben. Bak bak, öyle bir şey mi olur aga? Ama Kerem atmış. Benim arkadaşımın bir tane hesabı var YouTube'da, ona göz atın. Bedirhan ay, Türkiye'li Bedo yazmalısınız. Türkiye'li Bedo yazınca zaten Arda Güler resmi bir tane yani bir fotoğraf çıkıyor. Ona tıklayın. Hayır. Yani işte onun videolarına bakın. Bir tane yapmış. Yani bir tane video yapmış. Bakın şimdi. Ben YouTube'u bırakıyorum demiş. Sonra ne demiş? Sonra kandırdım demiş. Kandırdım. Sonunda o şarkıyı koymuş. Kandırmış yani. Ben de gerçek sandım ya. Evet, bir tane daha oynuyoruz. Bu sefer Galatasaray yapacağım. Bu milli takımın bir şey yapacağı yok da. Lan bize niye 5. yıldızı takmadınız? Hala 4 yıldızımız. Abi biz 5. yıldıza geldik. Hadsizler. Ben futbola bir kere abimden özendim söyleyeyim. Onun küçükken hiç böyle forması, halı saha ayakkabısı falan yokmuş. Benim bu halı saha ayakkabım ikinci. Bir de formamda 13 tane. Şu anda 12, 17 tane. <clears throat> Ama ben niye böyle bekliyorum ki şu an? Salakım galiba. Aa, iki kere. Yanlışlıkla iki kere yapmışım. Bunu yeniden. Maçımı da Göztepe'yle yapacağım. Göztepe'yle yapınca hep Osman Rovaşeta golü atıyor. Bazen atmıyor. Ama bayağı yani atmıştı. Kadro nasıl? Kadroya birisini eklemiyor.
Pardon. <laughs> Eren Elmalı daha ilk dakikadan bir dur dur. Bastırmaya başladı bile bunu. Şuna bak şuna. Davinson Sanchez hadi. Hadi evladım, hadi evladım. Evladım. 6. dakika. Şuna bak, iki maçta da yenilecek. Yenileceğiz. Fenerliler hala Ali Koç istifa demeye devam mı ediyor acaba? Ediyordur, ediyordur. <laughs> Ben Fener'in o ne denir ona bilmiyorum ama Fener'e kimleri alırdım? Ben Fener'e Muhammed Salah'ı alırdım. Sonra Gabriel Sara'yı alırdım. Gabriel Sara bir iş görmez, zor. Sonra buraya Kerem Aktürkoğlu'nun Kerem yeter mi? Onu bilmiyorum ama Kerem Aktürkoğlu isterdim. Sonra yani Fenerli olsam diyorum. Onda ben Galatasaraylıyım. Hayır, Galatasaraylıyım. 19. dakika hala gol yok. Gabriel Sara. Koray Günter. Gabriel Sara. Haydi Osimhen'e. Osimhen. Osimhen bastırmaya devam. Osimhen. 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 Barış'a geldi, ben hala Osimhen diyorum. Kandırdım. Şimdi Eren Elmalı. Gabriel Sara. LS. LS yazınca hani Messi'ye benzettim yazıyı. Ulan bunlar Messi'yi mi aldı yoksa dedim. Gerçi Messi'ye asla paraları yetmez de direkt yok. Allah'ım sesini duydun ya Rabbim.
Şimdi Barış, Barış, Barış. Sap. Mario Lemina hadi. Hadi artık hadi. 40 dakikaya geldiniz. Mario Lemina. Ya o gün bayrak. Hadi senize lan, hadi senize. Hadi senize. Gerçekte hiç böyle oynayan, yani kötü oynayan bir takım görmedim. Vallahi. Lan yuh. Ama ben çok merak ediyorum Muslera yerine hangi kaleci gelecek. Bak. İlk yarı bitiyor. Bunlar bir, ben sıfırım. Ama gerçekten 9-0 yenmiş. <laughs> 9-0 yenmişliğim var. Hemen. Başla, başla. Başla, başla. Yunus Akgün, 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 Akgün. Hayır ya, hayır bak, hayır bak. Hayır, hayır, hayır. Oh. Muslera ile gole gitmek istiyorum. Muslera ile gole gideceğim. Gole. Muslera aldı topu. Muslera, Muslera, Muslera'ya son golünü attıracağım. Burada. Hayır, hayır, hayır. Ah. Ya o da oyun bayrağı geldi. Oyun, oyun. Castorella, Lemina, Victor Saplayanole, Gabriel Sara, Gabriel Sara. Ya. Hadi, hadi. Hadi. Uf, gördün mü bak. Hapşu. Elmalı. Gabriel Sara. Oradan asla atamam. Salı. Bu arada bu ses <coughs> koltuğumu masama çarpıyor. Of, ah be Arda Özçimen. Ya 66. 67. dakika. Ya 68. Bunlar ne ara dakika değiştiriyor. Böyle bas bas veriyorlar. Galiba bunlar bas bas veriyorlar.
<laughs> Of. Gol de. Ya. Ne biçim bir şey ya. Şuna bak ya. Direkten, yani direkt olsa bile oradan direkten gol oluyor. Yani. Evet arkadaşlar. Haydi Yunus, Yunus gol! Uy, uy, uy. <laughs> Gol Yunus Akgün. İşte bu, işte bu, işte bu. Yunus Akgün. Yunus. Yunus Akgün dediğimde hep aklıma Tottenham maçındaki golü geliyor ya. Öyle atmıştı ki. Bak salaklara bak. <laughs> Arkadaşlar inanmayacaksınız biliyorum da. Benim abim biliyorum inanmayacağım. Ama yine de öyle. Gerçek sonuçta. Benim abim Yutikkan. Gerçekten. Abim Yutikkan. TikTok'taki adam benzetmeyin bak. Benim neydi yengem, benim yengem Dilan Polat diyor. Benim kuzenim Messi diyor. Benim kuzenim Ronaldo. <laughs> Gerçek diyorum. Hatta abimin şu anda abimin videolarını çektiği masada yapıyor. Şu anda kendimi gösterdiğim için masayı da gösteremiyorum. Masayı görmüşlüğünüz var mı? Böyle kahverengi. Ben şu anda o masadayım. Ama koltuk aynı değil. Koltuk şimdi o şey koltuklarında. İşte anladınız siz. Uf! Barış Alper gole çıktı. Bak diyorum işte size. Gol olmuyor yine ama yani yine de illaki çekiyorum. 86. dakika. Haydi bismillah. Ah. Lan. Ay yanlışlıkla küfür ettim. Müslüman.
Ben Müslümanım elhamdülillah. Habibi, come to Dubai. Şimdi hadi hadi. Ya 90. Dakika. 90. Dakika geldi ben. Baba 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 hadi. Osman. Ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.